Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle bu güzel bebeğimizin dördüncü videosu olan e, saç yapımını sizlerle paylaşacağım. Yapımı oldukça kolay olan bu saç e, yapım modelini sizler de umarım severek beğenerek yaparsınız. Şöyle yakından bakalım. Ben bebeğimde kullanmış olduğum saçlar bu şekilde, bu renkte. Şimdi ise yeni ördüğümüz bebeğimizin saçları da bu şekilde kumral olacak. Önceki ipim bu şekildeydi. Şimdi bunu kullanacağım. Hemen hazırsak yapım aşamasına geçelim. İyi seyirler. Evet, saç için yüzde yüz akrilik bir ip tercih ettim. Daha parlak ve daha güzel durduğu için, katlarına kolay ayrıldığı için. İpimizi şimdi alıyoruz. Şu ne kadar, hangi uzunlukta olmasını istiyorsanız o uzunlukta ipinizi ayarlayın. Ben şöyle otuz beş santim olacak şekilde ipimi katlıyorum. Tekrar bu şekilde katlaya katlaya keseceğiz. Çokça ip kestikten sonra şimdi püf noktası. İpimiz üç, üç sarımlı bir ip. Ne kadar kolay olduğuna inanamayacaksınız. Evet, işte bu kadar güzel ve kolay bir saç yapım tekniği. Büyük bir ihtimalle ilk kez biz de bizim kanalımızda görüyorsunuzdur. Şöyle yakından bakalım. Hafif dalgalı kıvırcık saç. Evet, şimdi bu şekilde hazırladıktan sonra bebeğimizi alıyoruz. Evet, şimdi boynu sabitlemeyeceğim daha. Belki de böyle kullanacağım. Çünkü çocuklar oynarken oynayan bir Barbie'lerin falan çıkan kafasından hoşlanıyorlar. Dilerseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi şöyle kaşların üzerinden bir, iki, üç, dördüncü sıraya takacağım. üç ya da dört. Şu ortalıyorum. Tam ortadan. Evet, burası iyi. İğnemle geçiş yapıyorum.
Nasıl isterseniz o şekilde yapın. Ben üçlü, dörtlü, beşli karışık bir şekilde sabitliyorum. Şu saçları kenara çekiyorum. Şöyle ortadan tam gözüksün. Şöyle daha önce kısa videoda da göstermiştim. Tekrar tam ortalıyorum. Bu şekilde çekiyorum iyice. Evet, elimle şöyle ortalıyorum. Yapmanız gereken tek şey buraya yerleştirmek ve ardından iğne ile çıktığımız yerin bir ön kısmından, ilmeğinden geçiş yapmak. Şu ipimi tutacağım. İşte bu kadar. Bu şekilde şöyle aşağıya doğru dilediğiniz kadar saç ekleyebilirsiniz. Evet, bu şekilde güzel bebeğimizin saçlarını oluşturduk. Ben şöyle üst kısımları çokça işledim bu şekilde. Arka kısmı boş kaldı. Onu da şöyle öndeki fazla saçları arkaya doğru getirerek kapatacağım. Tabii ki burada silikonla bir işlem yapacağız. Bakıyorum hemen, evet, ısınmış. Yine bunu da kısa videoda çekerek sizlerle paylaşmıştım.
Şöyle elimizle hafifçe dokunarak içteki saçların yapışmasını sağladım. Diğer kısımlara da bu şekilde yapalım. Daha kalın iplerle yine bu katlarını açarak kullanan arkadaşlar olmuştu. Ben e, akrilik iplerle denedim. Güzel bir sonuç aldım. Umarım sizler de severek, beğenerek yaparsınız. Geri dönüşleriniz bizim için çok önemli. Yorum ve beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Ördüğünüz tasarımlarımızı da bizlere etiketleyerek Instagram hesaplarınızdan paylaşırsanız sevinirim. Destekleriniz için şimdiden teşekkürler. Evet. Bu güzel bebeğimizin saçları hazır. Uç kısımlarını şöyle düzeltelim. Olmasını istediğiniz uzunluğu ayarlayıp fazlalığını da keserek saç boyutunu kendinize göre tercih ettiğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde bebeğimizin elbisesini öreceğiz ve tamamlayacağız. Evet, şimdilik hoşça kalın.